Remzi bir muhteşem adam derdi kendisi. Remzi her cumartesi, pazar tatil günlerinde nerede ne kadar Türk okul talebesi varsa, ne hangi pansiyonda kaç kişi yatıyorsa tek tek dolaşırmış böyle. Bugün memleketiniz için ne yaptınız? Harçlığı bitene harçlık bulur verir. Mesela burslar bazen geç gelir, parasız kalır çocuklar, oradaki talebeler. Zaten talebe dediğimde on beş yirmi kişi hepsi toplamı. Bir kısmı Grenoble'da, bir kısmı Aix'te, bir kısmı Bordeaux'da, bir kısmı Paris'te, bir kısmı Strasbourg'da, iki üç tanesi. Böyle dağıtım. Bir hafta oraya gider Remzi, bir hafta oraya gider. Çocuklarla irtibat halinde. Halbuki bizim orada kültür ateşemiz var, işte öğrenci müfettişlerimiz var. Onlar otururlar yerlerinde. Böyle gayretli bir adam. Şeyi, Antakya Müzesi'ni kuran adamdır Remzi Oğuz Bey. Büyük bir mücahit, büyük bir vatanperver. Zaten Remzi Bey'in şeyi şudur şeyi. Bütün ömrümüz cephedeymiş gibi geçecek. Antlaşmışlar Nurettin Topçu'yla. Bütün bir ömrü cephedeymiş gibi geçireceğiz çalışarak. Bugün memleketiniz için ne yaptınız? Türkiye için ne düşünüyorsunuz diye. Dolaşır durur. Bir Remzi Oğuz hayranıydı kendisi. Onun gayretine, onun vatanperverliğine çok hayran.